Topla ilerliyor Seyfullah, oynadı sağına. Vuruş geldi, dışarıya gitti. İlk gol. Abdullah bir kez daha dışarıya. Vuruş geldi, az farklı. Oynadı şimdi, çok iyi pas yerden. Abdullah karşı karşıya, vuruş dışarıya gitti. Düdük geldi, Rıdvan kullanacak. Uzun gönderdi Rıdvan içeriye doğru. Ters bir dokunuş ve gol. Rahatlıkla kontrol etti kaleci Tugay. İçeriye geçti, kontrol, vuruş ve gol! Çok doğru bir karar verdi şimdi Seyfullah. Yaptı vuruşunu dışarıya. Pulat. Muhammed. Muhammed yaptı vuruşunu dışarıya. Üstten. Sezer iyi kontrol edemedi Nihat. Yerden verdi pasını şimdi. İçeriye doğru. Arka direkte vuruş ve gol! Yerden pas. Doğrudan kaleye gol! Maçın genelinde iyi bir performansı vardı. Muhammed geldi. Yaptı vuruşunu. Şimdi geldi. Yaptı vuruşunu Rıdvan. Bunun en etkili ismi. Bugün kendisinden istediği performansı alamadı. Penaltıyı da kullandı. Geliyor Abdullah, bakalım bu sefer. Abdullah yine! Bir kez daha kullanıldı Abdullah bu sefer. Ahmetcan kalesinde dikkatli Seyfullah geldi. Seyfullah yaptı vuruşun başında. Sezer var. Sezer geldi. Yaptı vuruş. Topun başında düdük geldi İsmail. Yaptı vuruşunu kaleci. Kurtarış geçerli. Vuruş geldi. Düdük geldi şimdi. Kullanılacak penaltı. Yerden vuruş geldi. Nihat topun başında. Nihat geldi. Yaptı vuruşunu be. O da. Şimdi düdük geldi. Vuruş geldi Mustafa. Antik düdük geldi. Recep geldi. Yaptı vuruşunu.